Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bambi, yepyeni efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda başlıktan ve thumbnail'den göreceğiniz üzere Wild Rift'te gelecek yepyeni karakterleri ama kimseden duyamayacağınız yeni karakterleri sizlere göstereceğim. Bu yüzden arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Cidden like'larınız benim için çok değerli. Like'larınız sayesinde arkadaşlar daha fazla kişiye ulaşıyoruz ve hala kanala abone olmayan kişiler varsa lütfen abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Like atın yeter, ne diyeyim. Ee, arkadaşlar şu an aylar öncesinde ben bir video çekmiştim. Arkadaşlar video tarihine bir bakalım hep beraber. Video tarihi ne zaman? Ee, yirmi bir Şubat. yirmi bir Şubat. Haziran, Temmuz. Pardon arkadaşlar, ay sıralamam kötüymüş. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, beş ay geçti bu videonun üstünden. on yedi bin görüntülenmiş. O zaman o zaman demişim ki banlama sistemi geliyor ve sekiz yeni şampiyon demişim arkadaşlar. Ve yorumlarda clickbait diyenler olmuştur büyük ihtimalle. Ee, yani olmuştu arkadaşlar, hatırlıyorum. Neyse arkadaşlar, bu video çok uzun olmayacak. Sizlere kısaca bilgilendireceğim. Çok fazla canınızı sıkmayacağım. Arkadaşlar umarım net görüyorsunuzdur. Bakın. O zaman sol üst köşeden başlayın ee, haritada. Orianna'nın solunda bakın. Editör ufak bir gösterir zaten orayı. Galio. Galio daha oyuna gelmemişti arkadaşlar ve gelecek demiştik. Geldi. Bu S S'e fake demişti herkes. Ama ben size dedim ki bu S S gerçek arkadaşlar. Ve Jinx'in sol tarafında Diana karakterini görüyorsunuz arkadaşlar. Diana oyuna gelmemişti. O başlıkta sekiz yeni şampiyon yazıyor ya sol üstte. Oradaki karakterlerden birisiydi Diana ve Diana da oyuna geldi gördüğünüz gibi. Sonrasında arkadaşlar ee, en alt satıra doğru kaydığımızda Warden Wild Rift yazıyor. Tam ortasında Irelia karakteri var arkadaşlar. Ve Irelia da oyuna gelmemişti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve Irelia da oyuna geldi arkadaşlar. Hani bu S S'teki karakterler zamanı çok nitelikli değil çünkü aşağı doğru kaydırılmadığı için S S e, tam olarak hepsi gözükmüyor. Lucian Senna mesela yok burada arkadaşlar. E, dediğim gibi Irelia da oyuna geldi ve Irelia'nın sonundaki karakter ne bilmiyorum, belli olmuyor. Ama o da arkadaşlar tahmin edeceğiniz üzere oyuna geldi. Yani biz böyle düşünüyoruz.
Bu sebepten ötürü arkadaşlar bu S S'teki olaylar gerçekleşecek. Oyun zaten daha açık beta'dan çıkmadığını duyurdu bizlere. Bu sebeple daha banlama sistemi de oyuna bildiğiniz gibi iki iki ban şeklinde gelecek arkadaşlar. E, takvimi bir iki ay içerisinde gelmesini bekliyorum. Şimdi bu S S'te geriye kalan şampiyonları gösterelim size. Bakın sol tarafta pik ekranında Ahri'nin altında Bard karakteri var arkadaşlar. Evet, Bard oyuna kesinlikle gelecek. bir, iki, üç ay sonra ama üç ay içerisinde Bard oyuna gelecek ve bu bilgiyi kimseden duyamazsınız arkadaşlar. Bard destek şampiyonu. Bir ara isterseniz size şampiyon tanıtımını da gösteririm. İstiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bard'ı size ayrıntılı şekilde gösterebilirim. Sonrasında arkadaşlar devam ettiğimizde S S'in ilk satırı okey. Ee, ortadaki karakterler. İkinci satırın sol tarafında Taric karakterini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, Taric de aynı şekilde, şekilde bir support karakteri ve Taric de oyuna gelecek arkadaşlar. Bu arada bu S S'te Xayah Rakan da oyuna gelmemişti diye hatırlıyorum. Evet, Xayah Rakan da gelmemişti oyuna. Xayah Rakan da geldi aynı zamanda, bunu da söyleyeyim. Çünkü sekiz karaktere ulaşmıyor dediğim gibi. Xayah da oyuna gelmemişti Şubat ayında. Xayah Rakan da oyuna geldi. Az önce en başta söylemeyi unuttum. Neyse, Taric gelecek. Taric çok güçlü tank bir support karakteri arkadaşlar. Taric de oyuna gelecek. Ve sağ tarafına e, Fiora'nın sağında LoL'den bilmeyen arkadaşlar için Hecarim bir jungle karakteri, at arkadaşlar, gölge adalar. Zaten bu sıra gölge adalar muhabbeti geçiyor. E, muhtemelen şu dört yeni gelecek karakter daha var. Onların da bu videodan sonra tanıtımlarını sizlere atmış olurum arkadaşlar. Tanıtımlarını tek tek göstereceğim çünkü. E, onlardan sonrasında hemen Hecarim ve Yorick de gölge adalar muhabbeti var. Onun sağındaki de Yorick. Top lane karakteri Yorick de. Çok güçlü bir karakter, emin olun. Hecarim ve Yorick de büyük ihtimalle şu dört karakterin hemen ardına, yani Eylül'ün sonunda Ekim gibi ilk Hecarim ve Yorick'in geleceğini düşünüyorum oyuna arkadaşlar. Hecarim, Yorick, Taric, Bard dört tane oldu gelecek yeni karakter. Ve beşinci karakteri söylüyorum. Altısı da var bu arada. Yorick'in tam altında arkadaşlar. Editör gösteriyordur zaten. Heimerdinger nasıl okunuyor bilmiyorum, hatırlamıyorum. Mid karakteri taretleriyle oynanan bir karakter ve cidden çok güzel bir karakter ama Teemo tarzında, hani çok profesyonel Elo'da göremeyeceğiniz bir karakter diye düşünüyorum ama çok zevkle oynayacağınız, harbiden oyun kuracağınız, yöneteceğiniz, böyle oyunun içinden geçeceğiniz, herkesi gıcık tilt edeceğiniz, böyle dinden imandan çıkartacaksınız arkadaşlar. Böyle insanları çok tilt eden bir karakter çünkü.
Hani Heimerdinger çok seveceğiniz bir karakter olacak. Ve son olarak sağ köşede Garen'in solunda bir karakter var. Çok net göremiyor olabilirsiniz ama jungle karakteri olan Elise arkadaşlar. Bu da Elise örümcek kadın. Böyle örümcekleri var. Böyle çok mükemmel bir jungle karakteri ve profesyonel Elo'da en çok görebileceğiniz bir karakter olacak. Çünkü cidden profesyonel Elo'ya hitap ediyor ve herkesin oynayamayacağı bir karakter. Ee, ve benim çok sevdiğim bir karakter. Umarım o da Gölge Adalar'dan sonra gelir diye düşünüyorum. Yani Ekim-Kasım ayı gibi göreceğiniz ilk üç karakter buradan arkadaşlar. Hecarim, Yorick, Elise olacaktır. Sonrasından Ardını, Bard'dır, Taric'tir, Heimerdinger'dir. Bu karakterleri takip edecek. Çünkü bakın bu S S'te Galio geldi, Diana geldi, Irelia geldi, Xayah geldi ve Rakan geldi arkadaşlar. Hani bu S S'te olacaklar. Gelenler geliyor harbiden. Bir Lucian Senna'yı göremiyoruz. O da muhtemelen alt tarafında kalıyor bu S S'in. O yüzden arkadaşlar gördüğünüz gibi hani bu karakterler gelecek. Öyle diyelim artık sizlere. Yani arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere deyip videoyu kapatalım. Ee, dediğim gibi güvenebilirsiniz bana, bu karakterler gelecek arkadaşlar. Videoya dediğim gibi buraya kadar izlediyseniz lütfen like'larınızı esirgemeyin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.